Bizim beyin diğer bütün beyinler gibi bizi hayatta tutmaya çalışıyor. Ama tabii bizimki insan olarak diğerlerine göre biraz daha az başarılı. Çünkü diğerleri zaten gelişine yaşıyorlar ve genellikle çok optimal yaşıyorlar. Çok meşgul oldukları için onlarla çok uğraşmayanlar da bir süre sonra o yetenekleri kaybediyorlar. Arzu ve istek duymak beyni çok hızlandırıyor, güçlendiriyor ve bağlantılarını arttırıyor. Aşk hisleri dediğimiz yüksek duygulanım halini yaşarken mesela beyinde enteresan kimyasallar salınıyor. Beyin dokusuna diyor ki hayat yaşamaya değer, gel daha çok bağlantı yap, daha çok falan. Çok kuvvetli arzu, tutku, istek hissettiğimiz durumlar mesela bizim beynimizi geliştiren haller. İnsanlarda çoğu zaman zihinsel kapasitelerin yavaşladığı durumlar aslında uzun süreli bir isteksizlik ve tutkusuzluk halini takip ediyor gibi gözüküyor. Bu beden zaten bırakırsan çürüyecek, ölecek ama aşkı olan insan işte coşar yani. Gerçekten hayallerse zaten onlar kaderimizdir. Kendi hayatımıza dönüp baktığımızda devamlı harekete sebep olan, niyetlere dönüşen hayaller, hakikaten sizi kendine çeken, harekete geçiren hayaller kaderinizi oluşturuyor zaten. Bir insan devamlı olarak endişeleniyorsa, gelecekten korkuyorsa, başına kötü şeyler gelmesi sırf o düşünceleri nedeniyle kaderi. Çünkü gözünü diktiğin yerle karşılaşıyorsun gelecekte. Böyle bir sıkıntı var. Hep böyle daha fazlasını, daha bereketlisini, daha çoğunu isteyen, hani bolluk zihniyetinde yaşayan insanın da kaderini o oluşturuyor zaten. İşte ondan sonra bunun üzerine yok rezonans yasasıdır, secret'tır falan, yansıt gelsin gibidir kitaplar yazılıyor ama olay o kadar ezoterik bir şey değil. Dikkatini nereye veriyorsan oraya gidiyorsun. Yani sistemin kuralı bu. Mesela motosiklet eğitiminde derler ki göz nereye bakarsa motor oraya gider. Niye? Avcı canlılar gözleri öndedir. Çünkü hem üç boyutlu görsünler, derinliği algılasınlar iki gözden gelen veriyle, hem de avına kilitlendiği zaman gözünü avın üzerinde sabit tutarken bütün vücudu o avın peşinden gitmeye, onu yakalamaya odaklansın. Yani otomatik pilotta gözümüz nereye bakarsa vücudumuz ve sistemimiz oraya doğru kurgulanıyor. Şimdi bedenen bu böyle olduğu gibi zihnen de böyle. Hani bilirsiniz ya, çocuklara ilk böyle çay taşımayı falan öğrettiğinizde dökülecek dökülecek derler, dökülür. Ne zaman onu taşımayı öğrenir? Artık umursamayıp hedefine bakmayı öğrendiği zaman o çayı rahatlıkla taşıyabilir. Hep de deriz ya çaya bakma, hani karşına bak diye. Bu bir tek insanın öğrenebildiği bir şey ama bazen zaman alıyor. Çünkü bütün beyinler hayatta kalma donanımı olduğu için önce endişeye, kötüye ya da riske odaklanıyor. Ve oraya gözümüzü çevirdiğimiz anda da bir şekilde oraya doğru gider buluyoruz kendimizi. İnsanın gözü geçite bakıyor, fırsata bakıyor, çıkışa bakıyor, çözüme bakıyor ve böyle olunca da otomatikman bütün vücut, bütün davranış sistemi o tarafa doğru gidiyor. Gerçekten hayalimiz, gerçekten niyetlerimizi oluşturan hülyamız neyse kaderimizi hakikaten o çiziyor. Hayaliyle geleceği yaratan bir canlı olduğumuz için hayal ederek geleceği biz oluşturabiliyoruz. Sorumlu da bir canlıyız biz. Hayallerimizden sorumluyuz. Yani nereye baktığımızdan sorumluyuz. O yüzden bütün dinlerde o hesap kitaplar, İnsan, işte hukuktaki sorumluluk hepsi buradan geliyor biraz. Hepimiz kendi başımıza bir ara ara çekilip ya gerçekten ben ne istiyorum, neleri olumlu anlamda yapabilirim, gücüm neye yeter kısmına bakıp yakınmayı biraz ertelersek eğer, yakınmak çok kolay bir şey, şikayet etmek. O zaman kader kendi kendine düzeliyor zaten. Kader demek yapıp ettiğimiz demek zaten. Bir şeyi çok tekrar ettiğiniz zaman konuştuğumuz ana dil bizim beynimizde dünya algısını ve zaman algısını her şeyi şekillendiriyor. Yani dünyamıza biçim veriyor dil aslında. Bunun da ötesinde sürekli kullandığımız kelime kalıpları, sürekli kullandığımız ifadeler, işte o ifadelerin ima ettiği ya da ortaya çıkarttığı anlamlar ya da duygular bizim kaderimizi belirliyor. Dolaylı olarak hatta doğrudan dilimiz üzerine uğraşarak hakikaten hayatımızı değiştirmemiz mümkün. Şikayet eden insanın bir şey çözdüğü görülmemiştir yani. Bir şey çözen insanın şikayete vakti yoktur zaten. Bir insanın kendini tanıması dediğimiz şey evrenin en kompleks problemi. Çünkü biz bir potansiyelle dünyaya geliyoruz ama sonsuz potansiyeller evreninde hiç seçmediğimiz bir yerde ve zamanda, bir kültürde, bir ailede, bir ortamda, bizim belirlemediğimiz şartlarla karşılaşacak şekilde bir hayata başlıyoruz. Ve onun içerisinde kendimizi ben zannettiğimiz bir kimlik ediniyoruz. Yaşarken kendi yetkinlik ve yeterliliklerini içinde bulunduğu ortamın şartlarıyla test etme, yani bir çocuğun oyun oynaması gibi ortamı bir kolaçan etme, neyi iyi yapıyorsan o tarafa doğru daha fazla yatırım yapma, kendini iyi hissedeceğin ve tamam hissedeceğin tarafa doğru ilerleme iradesi kullanma gibi şeylerle insan yavaş yavaş kendinden yeni bir insan doğuruyor. İşte bu da Mark Twain'in söylediği o insanın iki doğum tarihi vardır. Biri annesinden doğduğu tarih, ikincisi niye doğduğunu anladığı tarih. Barınma, hayatta kalma, beslenme, güvenlik. Oraları sağlayacak kadar gelir mutlu ediyor. Ama onun üstüne çıkan, onun iki üç katına çıkan bir gelirin artık mutluluk arttırmadığını biliyoruz. Çünkü bu süreden sonra insan hem ilişki kurma hem kendini gerçekleştirme dediğimiz basamakları arıyor oluyor. Temel kısmını hallettikten sonra. Bunlar da genellikle parayla ilgisi yok. Hatta para bunları bozuyor. Mesela ilişkisel kısımda fazla paranız olduğunda ilişkiler sorunlu hale gelebiliyor. Çünkü her şeyi satın alabileceğinizi düşünmeye başladığınız bir maddi refah içerisinde ilişkileri artık başka gözle görmeye ve insanlar da tabii sizi başka gözle görmeye başladığı için olaylar karışabiliyor. Elbette temel düzeyde bir varlığınız olmalı, hayatınızı sürdürebiliyor olmalısınız ama parasal açıdan kendinizi aşırı güvende hissettiğinizde insanın o düşük hazlar dediğimiz işte diğer hayvanlarla paylaştığımız yeme, içme, cinsellik vesaire gibi meselelere meyli artıyor insanın. Servet imtihandır derler ya, zor bir imtihan orası. Orayı aşabiliyorsa bir insan, ki bu da önceden aldığı terbiyeyle çok yakından alakalı, o zaman işte o parayı, o maddi varlığı gerçekten yüksek bir kendi gerçekleştirme yolculuğunda araç yapabiliyor. Para bir multipotent değer, her şeyi satın alabilecek gibi gözüken bir değer. Ama işte çok bildik şeyleri hatırlamamız gerekiyor para peşinde koşarken. Dünyanın parası senin olsa, dünyanın en güzel yatağını alsan uykuyu satın alamıyorsun derler ya. Para sadece hayatta kalmamız için bir araç olabilir. Bunun dışında başka şeylere ihtiyacımız var. Cehaletin getirdiği şey uyuşukluktur.
Mesela ameliyata alındığında sizi kesiyorlar ve canınız yanmıyor. Niye? Anestezi veriyorlar, uyuşuyorsunuz. Tren yolunda oturup oyun oynuyorsunuz. Trenin geldiğini görüyorsunuz. Karşınızdaki arkadaşınız bunu görmüyor. Ve siz diyorsunuz ki tren geliyor. Panik içindesiniz. Hadi çek. O diyor ki ne treni ya diyor. Tren müren yok diyor. Bırak oturmaya devam edelim diyor. E şimdi siz oradan o treni görerek çekiliyorsunuz. O cehaletin tam tanımını yaşıyor. Benim bildiğim bana yeter, başka bir şey bilmeme gerek yok demektir cehalet aslında. Farkındalık acı getirir. Farkındalık büyümekle ilgili bir şeydir çünkü. Bir şeyi fark edip öğrendiğinde artık eski sen değilsindir. Bu kabuklu deniz canlıları büyüdükçe kabuk değiştirir ya, insan da öğrendikçe, geliştikçe bir ruhi kabuk değiştirmesi gerekir. Mesela üç yaşında gardırobunda canavar olduğunu düşünüp uykunun kaçması normaldir ama kırk beş yaşında böyle bir şey düşünürsen seni psikiyatriste götürürler. O durumu değiştirmen gerekir. Hayatın doğal olanı, doğal seyri insanın gelişimidir aslında. Cehalet ise ben burada duracağım, şu yaşta öğrendiğim şey bana yeter, bundan sonra da daha bir şey istemiyorum demektir. Bilgisizlik öğrenince geçer. Cehalet bilgiyi reddetmektir. İnsan bence kendine şunu sormalı. Acısıyla tatlısıyla duya duya bir hayat mı yaşamak, yoksa anestezi altında yarı sarhoş bir zaman mı geçirmek? Hangisine talipseniz buyurun. Devamlı büyümek için büyümek gelişme değildir. Bu kanserin stratejisidir. Kanser böyle büyür. Yaşamın kendisi gelişme odaklı bir şeydir ve üç buçuk milyar yıldır dünyada var olan bir hikaye. Bizim şu anda gelişim zannettiğimiz şey kendimizin de dünyanın da canını okuyor. Hareket yapmak gerekir diyoruz. Egzersiz iyidir diyoruz. Millet spor salonlarında kalp krizinden ölüyor. Niye? Zinde kalmak için, yani fabrika ayarlarımıza uygun bir yaşam sürmek için yapmamız gereken şeyi kendinle bir müsabakaya dönüştürdüğün, daha gelişkin kaslar, daha gelişkin estetik, bu sefer yıkıcı bir şeye dönüşüyoruz. O yüzden gelişim bütüncül bir şeydir. Siz gelişirken çevreniz zarar görüyorsa, çöp üretiyorsanız, yıkım yaratıyorsanız o zaman bu gelişme değildir. Bizim ayarlarımız yüz sene öncesine kadar tabiattaki koşullarda hayatta kalmaya yönelik olarak kurgulanmıştı. Dünyamız çok hızlı değişiyor ve biz bugün yaşadığımız bütün sorunları fabrika ayarlarımızı unuttuğumuz için, fabrika ayarlarımıza çok aykırı bir medeniyet tasarlayıp kendini içine sıkıştırdığımız için yaşıyoruz. Şehirleri insan için yaparız ama sonra oradan kaçasımız gelir. Hayatta yapacağımız basit tercihlerle ayarlarımızı değiştiremeyeceğimiz için ona uygun bir yaşam kurmamız çok mümkün. Fabrika ayarımızda iyilik yapmak var. Yani bu varsayılan ayar bu. Yaptığımız zaman otomatikman kendimizi iyi hissediyoruz. İyilik yaptığımız bir anda kendini çok iyi hissediyor. Yani muhatap olan da, iyiliği yapan da herkes iyi hissediyor. Bu ne demek? Sosyalliği destekleyen bir şeyler yaptığımızda bir sürü dolaylı ödülle karşılaşıyoruz. Kendimizde içten içe de böyle bir sürü güzel hormon kokteyli salgılıyoruz. Kötülüğü çevremizden öğreniyoruz. Birilerinin bir şeylerden şahsi menfaat elde ettiğini görünce mesela buna özeniyoruz. Çünkü bu ödülmüş gibi geliyor. Ve aslında onun sonucunda da hep hüsran olduğunu filmlerden, edebiyattan en azından herkes biliyor. Bir süre sonra iyilik denen o varsayılan şeyi bile rayından çıkarıp riyakar bir yıkıcı eyleme dönüştürebiliyoruz. İşin insanın unuttuğu tarafı burası. İyilik insanın kendisine yaptığı bir şeydir. Birine yardım edilirken yanında bir de teşekkür edilir. Çünkü o vesiledir. En büyük kendini gerçekleştirme yolunda vesile olduğu için bir de ona teşekkür edersin. Onu sana sağlayana da şükredersin. Sistem böyle çalışır. Biz hemen yüzde kaç faiz diye bakıyoruz bugün yaptığımız işe maalesef.